Hepinize merhaba. Bugün yepyeni bir oyunla karşınızdayız. Bugünkü anlatacağımız oyunun ismi Yakar Top. Hadi hep beraber oyunumuzu öğrenmeye başlayalım. Toptan kaçma veya yakar top bir çocuk oyunudur. Bir takım oyunudur ve takımlar en az ikişer kişiden oluşur. Ancak yeterli oyuncu olmadığında üç kişi arasında takımsız olarak da oynanabilir. Oyuncu anında takımları, oyun anında takımları atıcı takım ve kaçıcı takım olarak adlandırmak mümkündür. Atıcı takımın elemanları aralarında on beş yirmi beş metre civarında bir mesafe olan iki çizgi çekilir. Kaçıcılar bu iki çizginin tam ortasına yerleştirilir. Atıcıların amacı kaçıcı takım elemanlarını elle attıkları topla vurmaktır. Atıcılar yerden isterler, yerden isterlerse yukarıdan vurulabilir, vurabilirler. Vurulan kişi oyun dışı kalır. Eğer atıcılar diğer takımın tüm elemanlarını vururlarsa kaçıcı olurlar ve oyun yeniden başlar. Atıcı takıma bir puan yazılır. Atıcıların kaçtığı top kaçıcılar tarafından tutulursa kaçıcılar bir puan kazanır. Bazı veya bazı varyantlarında vurulan bir elemanları oyuna geri döner. Oyunumuz bu şekildeydi. Eğer bildiğiniz başka bir şey varsa videonun altına yorum bırakabilirsiniz. Bu arada kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Hepinize iyi günler.